Herkese merhaba. Kronik kapı kollarının cıvataları çıktığı zaman çok basit bir şekilde tamir edeceğiz. Hep beraber siz de yapabilirsiniz. Buyurun beraber yapalım. Gördüğünüz gibi kapı kolu cıvatalarımız yerinden çıkmış. Kol yerinden çıkmak üzere. Bunu sökeceğiz. Cıvatalarımızın yerini tamir edip tekrar yerine montaj yapacağız. Bildiğiniz gibi kapı kollarının kapaklarının farklı modelleri var. Geçmeli var. Pasolu var. Bu aynayı buradan söküyoruz. Bu aynamız bizim pasolu. Çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi cıvatalar yerinden çıkmış. Bu cıvatalarımızı yerinden tekrar söküyoruz. Kapı kolumuzu aldık. Bu kolların dönme ihtimali yok. Dönüp de cıvata yerini değiştirme ihtimalimiz olmadığı için bu bozuk olan yerleri tamir edeceğiz. Her evde bulunan kürdan ile delikleri kapatacağız. Gördüğünüz gibi kürdanı kesiyoruz. Buradaki bozuk olan yere takıyoruz. Burayı tam sıfır kesiyoruz. Gördüğümüz gibi bu şekilde bozulmuş olan, yuvası bozulmuş olan delikleri dolduruyoruz. Şuradaki deliğe herhangi bir işlem yapamayacağız. Çünkü tam merkezli yapılmamış. Onun için burası aynı şekilde kalacak. Yine kolumuzu yerine aynı şekilde takıyoruz. Aynı deliklere denk geliyor ama deliklerimizi tamir ettiğimiz için o şekilde kalacak. Biraz önceki bozuk olan yer şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde hafif çevirebiliriz ama kol dengesiz kalır. Kol dengesiz olduğu için yine aynı yerde aynı deliklere takmak durumundayız. Tamir ettiğimiz için bir sıkıntı çıkmayacak. Bu şekilde sıkarken
Şarjlı matkabımızı en düşük torka alalım.
Fazla sıkıp yerini tekrar bozmasın. Bu şekilde şarjlı matkabımızı en düşük devirde sıkacağız ki yerini bozmasın diye. Gördüğümüz gibi kolun buradaki açıklık olan yerini kapatmış olduk. Sağlam bir şekilde tuttu. Bu şekilde tamirimizi yapmış olduk. Tekrar kapağımızı yerine takıyoruz. Bu şekilde kapı kolumuzu tamir etmiş oluyoruz. Siz de yapabilirsiniz bunu.
Bu ve benzeri videoları YouTube kanalımızı ziyaret ederek görebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız.